Merhaba karizmatik, cool, seksi, Brad Pitt'ten daha yakışıklı kardeşim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KOF etkinliğinde beklemenizi söylemiştim. Ödeme etkinlikleri, işte elmas geri iadesi alabileceğiniz etkinlikler geleceğini. Bir de görevlerde birkaç değişiklik var. Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Çekilişlerimizi de yapacağız. Hepinize iyi seyirler diyorum arkadaşlar. KOF etkinliğinden önce elmas çekilişimizi yapacağız. Buradan bir sayı seçeceğiz. Ve bu sayı en az seçilen sayıya ne kadar yakınsa bize elmasımızın tamamını ya da belirli bir miktarını iade edecek arkadaşlar. %80 ihtimalle elmas iadesi veriyor. Yani şansınız çok kötü değilse, aman aman hiç attığınızı vuramıyorsanız muhtemelen buradan elmasınızın bir miktarını iade alacaksınız. Dün ben yapmıştım. Bakın %10'unu iade verdi. Ben 1'i seçmiştim. 40 sayısı geldi. Yani çok uzak olmasına rağmen %10'luk bir iade aldım. Eğer 30 falan olsaydı muhtemelen %30 civarı iade alacaktım. Çok daha fazla elmas verecekti. Bugün yine bir tane sayı seçeceğim ben arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şuradan elmas çekilişimi yapıyorum. Ortalarda bir sayı seçmeyi düşünüyorum. Siz benimkinin aynısını seçmeyin. Çünkü ne kadar çok kişi aynı sayıyı seçerse oradan farklı bir yere atıyor şeyi. Hani şanslı sayıyı. En az seçilen sayıya yakın olmanız lazım arkadaşlar. Ortalarda gönlünüzden kopan bir sayıyı seçin. Ya neyse. <laughs> Şuradan ben 23'ü seçmek istiyorum arkadaşlar. Tamam. Ben 23'ü seçiyorum ve mühürlüyorum. Elmas ödülümü yarın iade edecek. Önce bunu yapıyorsunuz. Şimdi KOF'a geçeceğiz arkadaşlar. Eğer ki bu sayıya yakın bir sayı olursa bize belirli bir miktar elmas iadesi verecek. Şimdi gelelim KOF etkinliğimize. Öncelikle görevler değişmiş arkadaşlar. Böyle bir şey olabileceğinden zaten bahsetmiştim. Bu yıl işte az vereceğini falan söylüyorlar diye anlatmıştım size arkadaşlar. Yani baya baya az vermiş. Sadece elmas yüklemeyenler için 2 çekiliş hakkı vermiş. Fakat şöyle bir şey daha var. Yine bu da bir söylem. Az vermesinin sebebi bu yıl tekrar buna benzer etkinliklerin geleceği. Yani elmas yükle, işte oyuna giriş yap, yine böyle KOF damgası verecek görevlerin geleceği de söyleniyor. Ne zaman? 12 Haziran'da böyle etkinliklerin tekrardan geleceği söyleniyor arkadaşlar. Yani bakalım, bekleyip göreceğiz. 12-17 Haziran'da ayrıca farklı ülkelerde de olacağı, bunların da VPN'le yapılabileceği gibi söylemler var. Ya buna bir şey diyemem ama yeni etkinliklerin de geleceği söyleniyor. O yüzden kendinizi paralamayın arkadaşlar. Sonuçta bu bir oyun. Yani yaparsınız yapmazsınız canınızı sıkacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani olsa ne olur olmasa ne olur. KOF mu kaldı değil mi? Ta ne zamanın şeyleri arkadaşlar. Yani 4-5 yıldır bu şeyler var.
Gerek yok. Daha güzel kostümler gelir. Canınızı sıkmayın arkadaşlar. Tamam. Şimdi eğer elmas yükleyecekseniz bugün bence 250 elmas yüklemek mantıklı. 35 lira keyfiniz için verilebilir bir miktar. Bakın buraya geliyorsunuz. Özel paket kısmından aylık epik paket. Bundan başkasını yükleme kardeşim. 35 TL 180 şafak kristali 10 nadir. Zaten bunu yükleyip harcayacağız. Bir de iade alırsak yarın tertemiz olacak. Tamam, ben yükledim. Şimdi elmasımı harcayacağım. Sonra gelip buradan bütün damgalarımı alacağım. Şunu alayım mı? Yok, onu almayayım bir. Dur bakayım, bunu alayım. Kafamda bir şey tankladı. Şunu alayım abi. Bunu alayım. Bunu çevirsem oradan 200... Tamam, oluyor. Tamam. Bunu aldım arkadaşlar. Damgamı da aldım bir tane. 18 tane çekiliş hakkım var. Şuraya geleceğim. Ben bir tanesini değiştireceğim. Bir taneye ihtiyacım var çünkü. Bunu aldım buradan. Tamam. Şimdi gidelim şu şeye. Nerede bu? Hemen şuradan basayım gideyim şöyle. Tamam. Buradan bir tane çevireceğim. Ben günlük %50 indirimlerle çevireceğimi size söylemiştim. 100 elmas 100 elmas harcayarak çevirdim. Bakın 8 kere çevirmişim. 800 elmas harcamışım. Tekli çevirdiğimizde de yine dedim. Hani ilk onlu çekilişte Karina kofu verecek yoksa. Varsa yerine epik kostüm verecek. Hemen 9. çekilişimi yapıyorum. 10 tane kahraman parçası verdi. Şimdi bana bir tane epik kostüm vermesi lazım. 10. çekiliş artı bingoya gideceğim. Hadi bismillah. Güzel bir şey ver. Bakalım ne verecek. Bakıyoruz. Cloud'un epik kostümünü verdi. Bayağı pahalıya geldi ama bingoyu açmış olacağız. Bakın tekli çevirdiğinizde de gördüğünüz gibi epik kostüm veriyor arkadaşlar. Belki de sınırlı süre bir epik verecekti. Tamam, bingoya geleceğiz. İnşallah şurayı verir. Yani şu başı abi çok değişik bir yer verdi. Hemen buna bir algoritmadan bakayım ben. Diğer telefondan bakıyorum arkadaşlar. Onu açmıştım haritayı. Kaçı verdi? 3'ü verdi. 3 3, 2, 4, 1 olabilir. 2 tane olasılık var. Abi inşallah bundan sonra 2'yi açar. 2'yi açmazsa devam etmem çünkü çok fazla elmas gidecek. Yani tam 6 kere bingo çevirmem lazım. Eğer 2'yi açarsa 4 kere de çıkıyor. Tamam. Onaylıyoruz. Ve gidiyoruz bingo biletlerimizi alıyoruz abi. Gelelim kral şuraya. Hemen şuradan bunları alalım. Şöyle bismillah. Allah'ım inşallah 2 açılır. Ben bunları takas ediyorum. 17 tane bingo bileti. Tamam. Gidiyoruz abi. Gidiyoruz. 10'lu çevireceğiz. Tek tek uğraşmayalım. Şuradan 10'lu yapıştıralım direkt. Hadi bismillah. Allah'ım ne olur bingodan 2'yi versin ya. Ne olursun. Hadi bakalım. Bir tane Martis temel. İyi. Temel temel gidiyor bakalım.
Kahraman parçası. Kostüm ver temel de olsa olur abi. Büyülü çark botu da işimize yarar. Bir tane şey ulan Estes'in şeyini verdi ya. O bende vardı zaten. Sıçtık. Yani bunu şey olarak çevirmek çok mantıklı değil. Yani bunun yerine daha güzel etkinlikler gelir arkadaşlar. Buna çok kafanızı takmayın. Kof kof diye yırtınmayın. Bakalım bingo'dan ne verecek? Tamam. Hadi bismillah. İnşallah 2, 2. Abi yok böyle bir şey ya. Mahvetti. 6'yı verdi. Şimdi bizim çok fazla bingo için elmas harcamamız lazım. Ben devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla yani 6 kere burayı dolandırmam lazım. Bu şans olmaz abi. Yok. Devam etmeyeceğim. Şuradan şu şeyleri harcayayım. Teklileri harcayayım. Bakalım tekli tekli neler çıkartacağız. Bir daha. Bir daha. Abi çok kötü oldu ya. Canımı sıktı gerçekten. Bu kostüm de var. Zaten hep olanlar atıyor. Yani buralarda elmas harcamanın bir alemi yok. Şimdi algoritmaya inanmayan arkadaşlar için bakın. Bir sonrakinde 8. kutu açılacak. Bak şimdi. Dur onu da açalım abi. Göstereyim size. Canlı canlı görün. Hatta bunu şeyden yapsaydık neyse. Şöyle tek tek gittik artık. Direkt onlu bassaydık. Ben harcamayacağım diye planlamıştım ama harcayalım. En azından algoritmayı görün. Bakalım akrep çıktı. Yok abi. Yani bu da olan kostümlü. Bak şimdi direkt 8'i verecek. Gördünüz mü arkadaşlar? 8'i verdi. Algoritmayla birebir gidiyor. Şimdi buradan 3 kere daha benim burayı şey yapmam lazım. Hiç gerek yok. Yani o kadar elmas harcamaya devam etmeyeceğim dediğim gibi. Yani bugün çok fazla zarar ettik. Tek tesellimiz bunlar. İnşallah yarın güzel bir elmas iadesi alırız. Onun dışında full zarar olduk abi. Hiç doğru düzgün bir şey de çıkmadı. Hiç doğru düzgün bir şey de alamadık. Yani bir elmas yükleyip bir onlu daha atasım var. Sinirlendim. Atayım hatta, dur abi. Atıyorum, dur bekleyin arkadaşlar. Şimdi ben elması yükledim. Onlu çekiliş atacağım. Bakın gördüğünüz gibi bağımlılık abi. Yok. Devam etmeyeceksin. Bırakın oğlum. Vallahi billahi yemin ederim daha iyi etkinlikler geliyor. Bir halt da çıktığı yok. Adam sinir oluyor, stres oluyor. Basıp basıp geçiyordu. Yani doğru düzgün bir şey verdiği yok. Para tuzağı, hiç gerek yok. Bak çıkmıyor zaten. Bak yine saçma sapan bir şey. Beyaz saksan çıktı. O elit gerçi. Pardon, special. O da var bu arada. Ya bak işte görüyorsun. Odetta'nın epiği çıkıyor. Arkadaşlar ne gerek var?
Bingo'yu tamamlayacağız. Ondan da gider saçma sapan bir kof atar. Yani şu elmasla satılanlar atar. Çuğ'u da vermeyecek zaten. Hiç gerek yok. Ulan çok gerildim var ya, çok sinirlendim. Hiç doğru düzgün bir şey çıkmadı. Sinir olduk abi. Neyse hayırlısı. Hayırlısı abi, yapacak bir şey yok. Daha o bingoya çok var. Ah. Gördüğünüz gibi algoritmadan şaşmıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Siz de bakın, algoritmada çok saçma bir şeyse hiç gerek yok. Hiç uğraşmayın abi. Yani devam edilecek bir şey değil. Para tuzağı. 10 Eylül'de, pardon 10 Eylül diyorum, kafa gitti abi. 10 Haziran'da arkadaşlar şey gelecek. Star Wars etkinliği gelecek. Onu da harcarsınız. Çok çok mantıklı. Yani bu fiyata istediğimiz epikleri alabiliyorduk şu anda. Hayırlısı arkadaşlar. Canlı yayın alışveriş kısmında arkadaşlar biliyorsunuz bazı özel kostümler satılabiliyor. Örnek veriyorum, Vexana'nın sınırlı süre epik kostümü bazen burada satışta olabiliyor. Veya bakın Karina'nın Zodiac kostümü, normalde bu kostüm hiçbir şekilde indirime girmiyor. Yani hep 899 elmastan satılıyor. Zaten belirli bir aralıkta satışa sunuluyor. Şu anda buradan alırsanız 629 elmas. %30 indirimli. Ayrıca gördüğünüz gibi diğer kostümlerde de indirimler var. Hani buradan işinize yarayan kostümleri alabilirsiniz. %30 indirimli. Kahraman alacaksanız elmasla buradaki indirim zaten hiçbir yerde yok. 350 elmasa istediğiniz kahramanı buradan satın alabilirsiniz. Burayı takip edin. Bazen dediğim gibi sınırlı süre epik kostümlerde çıkıyor. Buradan işinize yarayanları alırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi Karina Zodiac çoğu kişide eksik. Bunu buradan uygun fiyata getirebilirsiniz. 1 Haziran'da Cloud'un MSC kostümü gelecek. Bu kostümü satın almak için MSC etkinliğindeki pası almanız lazım. Yani yıldız üyelik gibi bir şey olacak. Onu almanız lazım. 749 elmas. Onun dışında yine görevleri olacak. Bunun böyle görevleri tamamlayıp coin alıyorsunuz. Coinlerle de heykelini, işte çerçevesini, ıvırını zıvırını değişim yapabiliyorsunuz. Aslında Cloud'un kostümünde değişim yapabiliyorsunuz. Fakat bu çok pahalı oluyor. Sadece elmasla alınabiliyor. Onun dışında arkadaşlar önceki dönemlerde bunun bir de kutusu oluyordu. Coinlerle kutuyu dolduruyorduk. Daha sonra çekiliş yapıyorduk. Çekilişten de kostüm çıkıyordu. Belki yine öyle olur. Gelince göreceğiz. 1 Haziran'da bu etkinlikte gelecek. 19 Haziran'da Esmeralda'nın Hero kostümünün etkinliği gelecek. Yine önceki Hero kostümlerinde olduğu gibi yine bunun şeyi olacak. Ücretsiz çekiliş hakları, görevleri olacak. Bunlar 4-5 gün sonra geliyor. 24-25 Haziran'da gelecektir. Bunları da yaparak ücretsiz çekiliş hakları alabileceksiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Artık buradan tek tesellimiz yarın güzel bir elmas iadesi almak. %30, %20 artık ne verirse. Bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.